Bir adam bir yere işçi olduğu zaman hemen bunu sigortalattıracaksınız. Yani bugün birisini işçi olarak çalıştırmak en büyük suç. Onun şeyini ödeyeceksin. Maaşını ödeyeceksin, yetmeyecek. Sigortasını ödeyeceksin, yetmeyecek. Bir de vergi alacaklar. Şu bu falan filan. Peki bir de işine son verdiğin zaman tazminat ödeyeceksin. Niye? Çünkü sistem kapitalizmdir. Kapital sahipleri. Kapital sahiplerinin istediği şekilde devam eder. Devletlerin istediği şekilde kesinlikle devam etmez. Yani bunu da Allah'a şükür çok yakından bilen, yani 20 yıldan fazla ekonomik danışmanlık yaptığım için üst seviyede gayet iyi biliyorum Allah'a çok şükür. Bakın şeyde bir gün hepinizin çok iyi tanıyacağı büyük bir iş adamı bana dedi ki, hoca dedi, ya ben dedi işte o zaman %35 işletme şey veriyorum, yani işletmeyle ilgili vergi veriyorum. Zekat dedi 40'ta 1. Yani arada çok büyük bir fark var. Ona dedim ki, bak dedim, siz vergi vermezsiniz. Siz vergi alırsınız. Millet bilmez. Kapitalist sistemde büyük kapital sahipleri vergi vermezler. Vergi alırlar. Böyle ne demek hoca? Bu böyle bir şeyler şöyle şöyle. Sana sistemi anlatayım dedim. Sistemi ona anlatınca böyle yaptı. Hoca sana bunları kim öğretiyor? Bir sinirlendi. Sanki bilmek suç. Ey gidi hey. Öyle bir sistem var ki tüm insanlık, devletler dahil para babalarının kölesidir. Para babalarının kölesidir. Peki para nedir? Para diye bir şey yok bugün. Dolar diyorsunuz. Bir ara doların arkasında şey vardı, işte altın karşılığı falan diyorlardı. General de Gaulle Amerika'ya şey yapmıştı. Sizde altınınız yok. Sizin şeyinizde, hazinenizde bu dolarların karşılığı yok demişti. Yok var dediler. Öyle mi? Tamam. Şeyden Avrupa'dan dolar toplayıp uçakla gönderiyordu şeye, Amerika'ya. Hadi biz bunun karşılığını altınlarını verin.
Veremediler. Nixon zamanında tamam. Yok karşılığı yok dediler. Karşılıksız. Peki karşılıksız bir kağıt. Bir kağıt alıyorlar, bir yazıyorlar, oluyor 1 dolar. Yanına bir sıfır koyuyorlar, 10 dolar. Bir tane daha sıfır koyuyorlar, 100 dolar. Bir tane daha sıfır koyuyorlar, 1000 dolar. Tamam. Gerçi 1000 dolar çıkarmadı, belki çıkarmış olabilirler. Peki şu anda ona da ihtiyaç yok. Ekranın üzerine yaz, tamam. Öyle büyük bir şey var ki, neyse şimdi esas o konuya inşallah biraz sonra değiniriz, yapılan şey zulümlerin şeyi olarak.